Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz havuçlu kek, kış aylarının vazgeçilmezi. Burada dört adet yumurta oda sıcaklığında. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Artı bir yemek kaşığı. Çünkü biraz tatlı olsun istiyorum. Bunları güzelce önce bir köpük köpük çırpalım. Yumurtamız köpük köpük oldu. Şimdi bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağımız var. Bunu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Bunu da ilave ediyorum. Çok az bir zencefil ilave ediyorum. Zencefil çok yakışıyor. Yani yarım çay kaşığı kadar zencefil de ilave ettim. Bunu da şöyle hafif bir çırpalım. Havucumuz rendemizin ince kısmından bir su bardağı. Bir su bardağından bir parmak eksik orta kıyım cevizimiz. Bunu da hafif bir çırpalım. Bunu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Unumuz elendi. Burada iki buçuk su bardağı unumuz var. Yeteri kadar ilave edeceğiz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız var. Bunları da ilave ediyorum. Yine hafif şöyle bir karıştıralım. Unumuzu ilave ediyorum. Bir iki kaşık da un ilave etmem gerekiyor.
Bir buçuk su bardağı kadar un ilave ettim ama şu anda bir kıvamına bakacağım. Arkadaşlar pardon, sütünü ilave etmeyi unuttum. Şu anda sütümü, ılık sütü içerisine boşaltıyorum. Unu buna göre tekrar ilave edeceğim. Çünkü neden bu kadar az un gitti diye düşündüm. Sütü unutmuşum. Tekrar bir su bardağı un ilave ettim. Hamurumuzun kıvamı budur. Tam tamına üç su bardağı un kullandım. Kalıbımızı aldım. Şimdi hamurumuzu döküyoruz. Şimdi fırınımızı yüz yetmiş dereceye ısıttım. Şimdi fırına sürüyorum. kırk beş elli dakika kadar pişecek. Yine kontrollü bir şekilde bakacağım. Kekimiz elli dakikada pişti. Şimdi çıkarttım. Biraz soğuyunca kalıbından çıkaracağım. Kekimiz o kadar güzel kokuyor, o kadar güzel pişti ki şahane bir kek oldu. Biraz soğuduktan sonra bir dilim alacağım. Görüntüsü de mü-, mükemmel, kokusu da çok çok güzel. Kekimiz biraz ılık ama kokusuna dayanamadım. Bir dilim kesiyorum. Kokusu muhteşem. Pamuk gibi harika bir kek. Sıcak arkadaşlar, görüyorsunuz. Dumanları çıkıyor. Dokusu o kadar güzel ki. Pamuk gibi harika bir kek. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.